Tamam, hemen konuya girelim. Bugün uyandım, sosyal medyada şöyle bir gezindim ve bum! Karşıma çıktı. Kızılcık Şerbeti setinden o fotoğraf yangın gibi yayılıyor her yerde. Ve açıkçası gözlerimi alamadım. Yine Fatih. Evet, Fatih. Geçen sezon hepimizi ekranlara bağırtmayı başaran Fatih. Ve bu sefer Defne ile, evet, Fırat'ın eski sevgilisiyle birlikte. Sadece konuşuyorlar, değil mi? Yoksa başka bir şey mi var? Bir saniye geriye gidelim. Hatırlarsanız dizinin duygusal bel kemiği Pembe Ünal artık yok. Sibel Taşçıoğlu'nun ayrılışı hikayenin dengesini tamamen değiştirdi. O zamandan beri her yeni bölüm fragmanı bizi koltuğumuzun ucunda bıraktı. Acaba şimdi ne olacak diye. Ve şimdi bu fotoğraf. Biliyorum, biliyorum. Hemen sonuçlara varmamalıyım. Sonuçta bu sadece bir fotoğraf, iki kişi konuşuyor. Ama hadi ama bir şey öğrendiysek o da Fatih'e duruyor. Doğa kimsenin yanında güvenmemek gerektiği. Bu arada sosyal medya yıkılıyor. Yorumlar tam bir curcuna. Yarımız yeni bir ihanetten korkuyor, diğer yarımız ise bunun masum bir an olduğunu umuyor. Dürüst olmak gerekirse şüphelenmemize kızabilir misiniz? Fatih'in sicili pek temiz değil. Ve unutmayalım, bu kamera arkası sızıntıları her zaman döndüğü anlamına gelir. Ama durun, hemen yargılamayalım. Belki de sıradan bir set fotoğrafıdır. Belki Fatih sonunda dersini almıştır. Ya da belki de senaristler bizi yine duygusal bir hız trenine bindirmeye hazırlanıyor. Tüm gözler bir sonraki bölümde. Fatih hatalarını tekrarlayacak mı? Yoksa hiç beklemediğimiz bir sürpriz mi var? Yorumlarda bana bildirin. Şüpheci takımı mı yoksa rahat takımı mı? Çünkü şu anda Fatih'e olan güvenim pamuk ipliğine bağlı. Tüm gelişmeler için abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şerbo hayranları, güçlü kalın. Bu yolculuk henüz bitmedi.